2016 Mali Yılı Bütçe Yasa Tasarısı Meclis Genel Kurulu'nda görüşülüyor. Bütçeyle ilgili sunum yapan Maliye Bakanı Birikim Özgür, önümüzdeki günlerde Türkiye ile imzalanacak 2016-2018 dönemini kapsayacak yeni ekonomik programın bütçe açığının azaltılmasına katkı sağlayacağı gibi kendi ayakları üzerinde durabilecek bir yapı oluşturulması için ihtiyaç duyulan reformları da içereceğini söyledi. Özgür, söz konusu programın ülkenin ihtiyaçlarına binaen ve kendilerinin talebiyle gündeme geldiğini ifade etti. Birikim Özgür, 2016 bütçesinde öngörülen gelirlerin %24,36'sının Türkiye yardım ve kredilerinden oluştuğunu da bildirdi. Özgür, sürdürülebilir yüksek büyüme için ekonomik istikrar ve güven ortamının rolü ve önemine işaret ederek 2016 bütçesinin hükümet programında da yer alan politika ve hedefler doğrultusunda kamu kaynaklarının etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde elde edilmesi ve kullanılması, hesap verebilirlik ve mali saydamlığın sağlanması yaklaşımıyla hazırlandığını söyledi. 373 milyon 312 bin 880 Türk Lirası bütçe açığı öngörülen 2016 bütçesinde açığın iç kaynaklarla karşılanmasının hedeflendiğini açıklayan Maliye Bakanı Özgür, şunu açıklıkla ifade etmek isterim ki bu öngörüde yeni yükler getirecek vergi ve fon bulunmamaktadır. Bu açığın bizlere önemli görevler yüklendiğinin bilincindeyiz. Öncelikli olarak gelirlerimizde ciddi bir performans gösterilmesi kaçınılmazdır dedi. Özgür, hükümetin önümüzdeki 3 yılda her yıl en az %5 nitelikli büyüme hedefiyle icraatlarına yön vereceğini ifade etti.